Hoş geldin aşkım. Ay çok <laughs> <Adam tanıyamadık> vardı. <laughs> ne güzeldi. Siz niye Melis'le böyle şey oldunuz ya aranızda? Ne kadar güzel dostsunuz, arkadaştınız e, final gecesinde. E, şey dedim Melis'e. Sen 24 yaşında ama dedin. Zeka yaşın 4 yaşında dedin. Evet. Şimdi şöyle bir şey. <laughs> Eğer senle biz arkadaşsak <laughs> ve çok da iyi anlaşıyorsak, <laughs> o zaman bu demektir ki zeka yaşlarımız zaten aynı. Hani bunu arkadaşına söylemekle bir yerde kendine de söylemiş olmuyor musun? Ee, şöyle bir şey hani bu sinir anında söylenen şeyler eğer ki böyle genel kapsamda bakacak olursak ve o zaman içinde geçerliyse aynı şekilde Melis'in de e, bana yaptığı şeyler de Melis için geçerli olur demek o zaman. Kendi yeğeninize de bunu anlattınız mı acaba? Ben yeğenimle tabii ki konuşuyorum. Hmm. Tabii ki onun da hataları vardır <laughs> yok demiyorum ama... <laughs> Bazı şeylerin de tabii ki saygı çerçevesinde olması gerekiyor. Kesinlikle. Benim bazı duyumlarım var. Tabii ki onları burada tabii ki konuşamayacağım ama Hı -hı. yani ellerinize, kollarınıza hepiniz sakin olun. Evet hepiniz. Evet. Ben de bir şey söyleyeyim. Valla pek mi? zannet e, burada bazen ama. kollarınızı hepiniz sakin olun. Bu kadar mı geldi? Burak diye mi geldi? Maalesef. Sen konuşmuştun ama haberin yok muydu Eser? Ben Belak bu bu buraya geldiğine haberim şey yok. Orada diyaloğu o başlatıyor. Onun katması orada, orada her şey bütün o şey sorumlu onda. That's it. It's her fault. O kalkmayacak, o atak yapmayacak. Nasıl atak yapıyor? Kime atak yapıyorsun sen? Eser sen senin bana yaptığı atak. You deserve it. Eser.